Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda Tech Freedom'da şifre kaydediciyi göreceğiz. Biliyorsunuz hepimizin günlük hayatta işte birden fazla hesabı var, sosyal medya hesaplarımız var vesaire. Yani var da var. Bazıları kendini garantiye alıp hepsinin şifresini aynı yapabiliyor. Bazıları da hepsinin şifresini farklı farklı yapınca tabii haliyle bir yerden sonra şifre karışıklığına sebep oluyor ve şifreleri unutabiliyoruz haliyle. E, genelde telefonlarda e, not defterine kaydedenler var işte ya da bilgisayarında ayrı bir yere kaydedenler var. Yaklaşık birkaç videodan beri e, sürekli Tech Freedom'u ele alıyoruz ve çok farklı farklı özellikleri olduğu için e, ilk inceleme videomuzu hatırlıyorsunuzdur eminim. Biraz uzun bir videoydu ve hani özelliklerin üstünden sadece hızlıca geçtik e, ve kısaca anlattık o videoda. Ama şimdi her videoda, yani bölüm bölüm olacak bu. Her videoda bir özelliğini inceliyoruz. İşte şifre e, yöneticiyi inceleyeceğiz bugün. Dün de neyi incelemiştik? Ha, bağlantı eklemeyi incelemiştik. Bağlantı kaydediciyi. Bir önceki videoda işte video kesme vardı. Ee, vakit buldukça, fırsat buldukça sırasıyla parça parça Tech Freedom'u inceleyeceğiz. Sadece para tanımayı incelemeyebiliriz. Çünkü onda Türk lirası desteği yok. Zaten incelemeyebiliriz diyorum da incelemeyeceğiz yani. <laughs> İşin şakası esprisi. Ya dediğim gibi bu şifre kaydediciyi kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Tabii ki de bu tamamıyla kendi tercihiniz. Hani ben güvenli bulmuyorum. İşte ben onun yerine giderim. İşte bilgisayarımda bir not defterine kaydederim vesaire. Ya tabii ki de tercih hani sizin kendinizin, ama bu uygulamayı kullananlar için de e, bu özelliği kısaca göstermek istiyorum ben şimdi hazırsanız. Şimdi olayımız şu şekilde.
Şifre kaydedici düğme.
Şifre kaydediciye girdiğimiz zaman aynı dünkü videoda olduğu gibi bağlantı kaydedicide nasıldı?
Şifre kaydedici. Geri düğme. Şifre kaydedici. Şifrelerim düğme.
Burada şifrelerim var.
Yeni şifre düğme.
Burada da yeni şifre var. Şimdi bir tane şifre ekleyeceğiz mesela. Örnek misali.
New password.
Şimdi new password, yani yeni şifre.
Geri düğme. New pass. Uygulama veya platform. Metin alanı.
Şimdi uygulama ya da platform diyor. Buraya
Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, C, F, S, A, F, C, F, E, Face, C, B, B, F, C, O, F, C, O, O, F, C, O, K, Facebook.
Facebook yazacağım ben rastgele. Şimdi Facebook yazdık. Siz buraya ister işte iş adresim, yani iş mail adresim diyebilirsiniz. İşte okul mail adresim. Ya bu tamamıyla kendinize kalmış. Yani sizin aklınızda nasıl kalacaksa o şekilde yazın platformu. Şimdi ben buraya Facebook yazdım mesela.
Genel bakış düğme, geri düğme.
Bunu kapattık.
Türkçe, Türkiye, G, Face, kullan, şifre, metin alanı. Kullanıcı adı veya kullanıcı D, metin alanı.
Kullanıcı adı ya da kullanıcı I D.
Türkçe, Türkiye, Türkçe, Dotlesi.
Buraya
O, O, N, M, on, A, ona, E, L, Omar, Omar. iki. Özellikler menüsünü bir.
bir de tamam.
Omar bir. sıfır. Omar on. Omar bir sıfır Goktas, Goktas, et, gmail, nok, genel bakış düğme.
Tamam. E-postamızı da yazdık.
Geri düğme. Türkçe, Türkiye, Türkçe, temiz, kaydet düğme.
Şimdi burada kaydet var. Yani ben direkt bunun üstüne geldim ama burada şifreyi göster var.
Şifreyi göster seçili değil düğme. Seçili.
Yazdığınızı görmek istiyorsanız bunu açın.
Şifre, metin alanı.
Şimdi buraya da şifreyi yazacağız. Tabii ki de ben bunu rastgele sallayacağım.
Şifre klavyesi gösteriliyor.
Şimdi ne yazalım buraya?
F, G, S,
Ne yazalım? Selam.
S, S, E, E, K, L, L, A, A, N, M, M, nokta, nokta.
Selam nokta. Bugün en kaçı? yirmi altı Aralık mı? Evet, yirmi altı Aralık.
iki, iki, altı, altı, bir, bir, iki, iki.
yirmi altı on iki. Yani, yani söz gelelim şifremiz bu ya. <laughs> Şu an sallıyoruz zaten bunu. Şimdi
Genel bakış, geri düğme. Temiz, şifreyi, selam, iki bin altı yüz on iki metin alanı.
selam iki bin altı yüz on iki mesela. Selam nokta iki bin altı yüz on iki şifremiz. Şimdi
Şifreyi göster, seçili değil.
Şimdi şifreyi gösterme seçili değil.
Selam, iki bin altı yüz on iki metin alanı.
Ama hala gözüküyor burada. Şimdi burası önemli değil. Kaydet diyoruz bu arkadaşı.
Şifre, kaydet düğme.
Tamam. Kaydet dedik mi?
Şifreyi göster seçili değil, şifre, metin alanı.
Bakın yine dünkü videoda olduğu gibi, bağlantıda olduğu gibi bizden yeni şifre,
Kullanıcı adı veya kullanıcı I D, metin alanı.
kullanıcı adı veya kullanıcı I D,
Uygulama veya platform, metin alanı.
uygulama veya platform en başa döndü. Çünkü bunu bu arkadaş kaydetti. Şimdi kaydettiğimizde neler yapabiliyoruz ona bakalım. Buradan bir geri çıkıyoruz.
Geri düğme. Şifre kaydedici.
Ve buradan
Geri, şifre kaydedici. Şifrelerin düğme.
şifrelerime geliyoruz. Şimdi biz bir tane rastgele Facebook my password, yani benim şifrelerim.
My passwords.
Şimdi biz buraya rastgele bir tane Facebook şifresi kaydettik mesela. Yani platformu Facebook dedik. E-postayı tabii e-posta benim kendi e-postam ama şifreyi de salladık mesela. Şimdi Facebook diyor burada.
Geri düğme. My Facebook. Geri düğme. Facebook.
Buna tıkladım.
Password info. Geri password info.
Şifre hakkında password info.
Uygul Facebook. Uygulama veya plat. Facebook.
Facebook diyor.
Kullanıcı adı veya kullanıcı I D.
Kullanıcı adı veya kullanıcı I D.
Omar bir sıfır Goktas et gmail nokta com.
E-posta adresimiz var.
Şifre. Selam iki bin altı yüz on iki.
Şifre gözüküyor.
Copy Facebook düğme.
Copy Facebook.
Delete Facebook düğme.
Delete Facebook. Yani siz bunu istediğiniz gibi kopyalayıp silebilirsiniz ki zaten buraya girdiğinizde şifreniz otomatik olarak görünür oluyor.
Geri düğme.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.